Anneciğim.
Min.
Hadi bakalım hangi kaydıraktan kayacak hiç bilmiyorum. Hoppa.
Anneciğim.
Efendim canım. Gel bakalım.
Ay.
Hadi kay. Bekliyorum seni. Hoppa. Oy. <laughs> Doink oldun. Yardım edeyim mi kalkmanda?
Bana.
Evet. Ay, kuş kalkabilir.
Bana.
<laughs> Geliyorum.
Bana.
Ben kayacağım.
Bana.
<laughs> Ben kayacağım.
Bana.
Ben kayacağım.
Bana.
Tamam sen de. Ben kayacağım. <laughs> Ben kayacağım. Geliyorum.
Bana.
Geliyorum.
Anneciğim.
De.
Anne abi.
<laughs> Anneciğim. Kayıyor musun? Hoppa. Doink. <laughs> Kalk bakalım. Dondun mu?
Ne?
Şimdi ben kayacağım.
Bana. Bana.
Koş bakalım koş. Şimdi ne yapıyoruz? Koşalım mı? Aa, bitmiş mi onlar? İçlerinde kalmış, gördün mü alıçları? Alıçlar içlerinde kalmış. Aa, düştü. Bir tane daha alabilirsin. Bak burada da var. Ay ama batıyor biraz biliyor musun?
Ne?
Bakayım. Bak burada da var üstte. Aldın mı? Al bakalım.
Anne.
Bak. Doink. Al bakalım.
Bir. Ana akşam. Buraya.
Ah çok batıyor anneciğim dikenleri. Al bakalım. Hadi yeter, evet.
Bir. Ana buraya.
Bitti. Yok yok bitti. Al.
Bir.
Evet.
Ana.
Anneciğim.
Abla.
Abla evet anneciğim öyle sallanıyor değil mi? Koş. Dokunmadan sevebilirdin. Alp kuşum. Hadi koşalım mı bak o tarafa doğru? Koş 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 koş. Seni ağaca çıkarayım mı?
Amacı.
Elma ağacı değil bunlar. Başka bir ağaç. Ama ne ağacı olduğunu bilmiyorum ama bunlar çam ağacı. Arkandakilere bak, çam ağacı onlar.
Ama. Ana. Anacığımı dedi.
Anneciğim ezildi evet. Ezildi onlar. Bak. Gel gel.
Ama.
Baksana.
Mor.
Al bakalım.
Buraya.
Bak elini aç. Elini aç şöyle yap. <laughs> Uy, severim o elleri. Bakayım bir o ele. Hoppa. <laughs> Sevdiğim efendim anneciğim.
Ana. Ana. Cımı dedi.
Ne yapalım?
Ana buraya.
Aa, yere mi düştü?
Anacığımı dedi.
Ağaca mı çıkalım? Çıkarayım mı seni ağaca bir tane? Püh yap. Anneciğim onları yıkamadık ya, yeme tamam mı? Çıkar. Hı. Hadi gidelim mi?
Ay.
Koş gidelim artık.
Ya.
Bir tane mi kayacaksın? Koş bir tane kay bakalım. Heh, ağzındakileri de saça saça geldi.
Buraya.
Evet anneciğim düştü gördüm evet. Düştü ve ezildi. Hadi gidelim anneciğim artık.
Bir.
Tamam kay bir tane gidelim.
Beş, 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 beş.
Bakalım gerçekten o bir bir mi?
Anne beş.
<laughs> Beş tane mi kayacaksın? Tamam hadi sayalım.
Altı, beş, Beş. Sonra beş, altı, beş.
Evet.
Beş, altı, beş.
Bir. Hop. <laughs> Bir kaydık.
Sonra beş.
Tamam, bir kaydık, dört kaldı, tamam mı?
Beş.
Hadi bir tane daha.
Ben gittim Allah rızası. Beş, altı, beş.
<laughs> Beş taneydi ya, şimdi bir tanesini kaydık.
Beş, altı, beş, bir, beş, iki, dört.
Dört tane kaydı, tamam mı? Annem.
Ana bana o.
Anneciğim.
Ne?
Ama kaydıraktan kayacağım dedi.
Ana bana o.
Ama dikkatli ol, çarpabilir. Gel sen bunda kay. Ay bunda sallan.
Ana bana o. Ana bana.
Hadi bakalım.
Anacığımı diyor. Anacığımı buraya.
Ver. Hoppa. Ay ay. <laughs> İndireyim mi seni? Elimi bırakacaksın mı? Bak buradan tutabilirsin. Ay yavaş. Gel. Hoppa. Hadi koş.
Anacığım beş, altı, beş.
Anneciğim.
Beş, altı, beş.
Otur bakalım ona.
Beş, beş, altı.
Bak ona otur biraz önceki abi gibi. Otur sallan.
Anacığımı diyor. Anacığımı buraya.
Ver. Onlar vida anneciğim.
Yaparım bir de.
Onları sağlamlaştırmışlar oraya. Tutun.
Anacığımı diyor.
Bir. Ne gidiyor? Uçak mı?
Ne?
Doink. Bana bak. Anneciğim.
Ne?
Aa, gidiyor mu? <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Ne?